Açalım. Sessiz olun.
Hayır.
Dur dur karışma oğlum. Onlar oyun oynuyor. Şşt, oğlum Maslov.
Gel.
Maslov. Oğlum gel. Gel bakayım. Gel. Gel. <laughs> Gel oğlum. Gel.
Kansa hemen.
Gel. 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 Oğlum gel. Aferin Pavlov'uma. Maslov sen de gel oğlum. Gel. Gel oğlum gel. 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 Gel buraya. Gel. Gel. Gel aslan. Gel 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 gel. Bravo sana. Bravo sana. Bravo.